Bir şey lazım. YouTuber'lara edilen küfürler. Bayılırım amına koyayım. Bayılırım böyle içeriklere. Gerçekten içerik sağlam.
آخر واحد هذا أنا قاعد.
Oğlum halka sesleniş mi yapıyorsun? Ne lan bu?
تركيا.
Sen come to military lan. Come to military.
كمان كمان مطار.
Tamam gel seni bu oyundaki herkesi şu dakikadan sonra videoda ekleyin. Burayı RTÜK'le gelmişini geçmiş tutacağım, oradan buradan sağa sola vuracağım. PUBG'de küfür etmemesi gerektiğini öğreteceğim. Fesatlaşmayın. Ancak da var çünkü çok dikkatli oynamamız lazım. Burada bir adam var. Burada bir takım var. Oraya molotofu atalım abi. Sen bir git. Tamam bu gitti. Bir dakika.
Bu video komik değil, izledim.
Olmadı. Şurada adam ama.
Spreyi sevdim ben ya.
Yes be annem. Siz miydiniz lan uçakta küfür eden? Sendin. Ne oldu? Tayyara. Ne oldu? Ne oldu lan tayyaralar? Ha? The Turkish power, Turkish. Adam olacaksınız. Adam. Adam olacaksınız. Öğreteceğim lan size bu oyunu. Teker teker hepinize bu oyunu öğreteceğim abi.
Öğret Barış abi. Öğret abi.
Vural, lan Kara Vural.
Zenci Ural.
Topik.
Zenci Ural geldi.
Video çektirtmeyeceğim lan, video çektirtmeyeceğim.
Lan sen kimsin bana video çektirtmeyeceksin artist?
Rozok'a gel lan.
Gelirim Rozok'a. Şimdi bir şey.
Lan ben
Dün boktum, bugün koktum.
Lan
Oğlum daha dün boktum, dün boktum.
300 bin abone.
Oo bilenmiş.
Kalktı hemen yani.
Lan ben sana ne yaptım?
Manyağım lan, deliyim deli. Manyağım lan deli.
Artık her videoda bir kulübe sıkıştırma mı çekecek bu ne? Bir dakika, Türk kardeşlerimizden ve şu anda kulübeye girdi. Dur dur dur, smoke da var, görmeyecekler beni. Geldim geldim. Sakın çıkma. Allah kahretsin. <laughs> Selamun aleyküm guys. <laughs> Sesi geliyor mu sesim? Alo.
Sen kimsin lan oğlum?
Bir dakika, sensin. Sensin. Niye gelmedin lan Rozo?
Şerefsiz.
Niye gelmedin lan Rozo?
Ben tutsana.
Niye gelmedin Rozo, niye gel?
Tutabiliyor musun?
Rozo niye gelmedin korkak? Bot kaldır kaldır.
Ben onu vuracağım, bekleyin, ben onu vuracağım.
Kaldır adamını, kaldır kaldır. He bot. Bot. Oğlum o ne lan, yolda kal. Bir dakika. He bak sadece AVM ile vururum lan. Lan size AR çekmem, size M4'ümü çekmem lan. Tamam kaldır kaldır. Niye gelmedin Rozo? Bot.
Oğlum hep senin yüzünden lan.
Niye gelmedin Rozo? He? Allah'ın botu.
Kaldırma lan, kaldırma.
He?
Kaldırma, gıcıklık olsun.
Kaldırın kaldır. Ne oldu Allah'ın botu? Gerizekalı. Senin ben...
Bir dakika. Tamam. Ne oldu?
Oğlum daha silah çekmeden bayılıyor.
Ya ne sandın ya?
Lan vursana.
Hani çektirtmiyordun lan bana videoyu. Her videonun babasını çıkarttım bak.
Sesimi duyan var mı?
Arkadaşım.
Benim eşofmanımı bir tane eşofmanımı biri çaldı kanka. Bir susar mısın lütfen? Kusura bakma ama eşofmanımı çaldılar, anladın mı?
Şu an ama senin eşofmanınla ilgilenmiyoruz kardeşim. Bak Rozok'a gel.
Neyle ilgileniyor?
Rozok'a gel. Rozok'a gelin arkadaşlar. Rozok'la çarpışalım. Bak rica ediyorum.
Herkes baba kesilmiş lan.
Yok yok, ben rica ediyorum ya. Poçin şey Rozok'a gelin, orada çarpışalım anlamında. Niye hığlıyorsun sürekli? Eşofmanını buldun galiba.
Anneni buldum
Eşofmanımı bulamadım işte.
Oo.
Eşofmanımı
Aa, bak, ayıp oluyor. Bak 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 var ya, alırım ayağımın altına. Gel gel Rozok'a lan. Rozok'a gel. Rozok'a gel.
Bugün videoda bunu yapmaya çalıştım, olmadı.
Hı hı. Güzel bir kovalama. Evet, severim. Bir tane daha geliyor aynı yerden.
Tertemiz.
Şurada bir tane enerji görmüştüm. Büyük olandan, evet. Öleceğimi düşündünüz değil mi yine?
He.
Yok abi, böyle ölmek kolay değil.
تعال فنش abi. Ananı orospu çocuk. Anan o çocuk koyun. Ağzını yüzünü
Ya! Ya bu nasıl bir küfürdür? Allah aşkına bak. <laughs> Vursak küfür ediyorlar. Vurmasak vıdı vıdı yapıyorlar arkadaşlar. Bu nasıl bir olay ya? Siz söyleyin bana, bu nedir?
Yapışkan bombalar atmalar. Bak erken müdahale, bak hızlı müdahale hayat kurtarır. Üst katta bunlar, geldim. Görmeden hadi bakayım.
Çocuğu.
Bak ayıp oluyor ha. Ne oluyor oğlum? Bak aile var ha. Bak kötü söz sahibinindir bak.
Maroç. Sus buçuk. Kerim şerefsiz. Anne kerim. Anne anne diyeceğim. Anne ne sus buçuk, tamam mı? Numara 3. Şerefsiz. Ne koyayım sus buçuk.
Coin satanlardan birine çıkıyor.
<laughs> Duydunuz mu? Adam quit attı.
Selamünaleyküm kardeş. Ben Sezer.
Aleykümselam
Erkek olanı bootcamp'ı bekliyorum.
Uçağa mı konuşuyorsun?
Konuşuyorsun lan orada.
Sezer kız küfür diyor lan.
O ne lan?
Ne oluyor abi Sait abi?
Küfür etti lan biri. La Sait geçtik geçtik.
Anlamadım.
Konuşuyor musun sen?
Anlamadım ama.
Kemal Payın desene gel.
Bir dakika bir dakika atlayamıyorum.
Ha ben atladım, ben atladım.
Oha sen de miyiz?
Ha.
Oğlum küfür, tam küfür etti açtım la. Şansa var ya tam açtım küfür etti vallahi. Buraya mı geleceklermiş?
Aynen buraya. Ha bunlar ha kesin bunlar. Sezer
Ya harbi boş adamlar ya.
Sezer.
Kim bu?
Birini baydım, birini baydım. Gel şunlara basalım kanka. Az ikiler.
Abi tümünü açsana belki onlardır.
Abi bir dakika. Aa sesi geldi, sesi geldi. Bir dakika lan sesi geliyor. Altta altta.
Kanka soldan.
Sesleri geliyor.
Ya.
Bir dakika.
Aa bunlar ha yeminle bunlar.
Bunlar mıydı?
Aa bunlar ya bu kız işte küfreden kişi.
Allah Allah.
Aynen. Lan bir şey de demedim ha. Dedim ki bootcamp'e gelen.
Üstümde mi? Aynen. Bu yabancı herhalde. Bu yabancı galiba.
Bitirme, bitirme. Ya
Bitirmeyeyim mi? Aa!
Sesi geliyor.
<laughs> Sesi geldi vallahi.
Karşı. Karşı. Küfreden sen miydin? Küfreden sen miydin karşı? Ha?
Niye? Hayır ben değilim. Niye yumrukluyorsun?
Ben değilim. Niye yumrukluyorsun diye.
Kanki duvarın arkasında adam.
Adam mı? Ayıp.
Bunu ben yaptım ama amına koyayım. Cinsiyetçi diye linç yemiştim ya.
Kanka bitirme direkt, bitirme direkt.
Aa, Birisi düştü.
Bitirme direkt.
Yallah lobi.
Yallah lobi, yallah. Yallah lobi, yallah lobi.
Bu düz diyor.
Aa! Bu hala geliyor sesi.
Hala küfrediyor.
<laughs> Oğlum bu ne lan? Bunlar ciddi mi? Bunlar bizi mi trollüyor? Takipçi falan mı?
Oğlum uçakta dedim ki tamam mı? Bak, kanka dedim
Dedi ki bu dürüstüye öldüm lan.
Arkadaşlar ne oluyor burada ya?
Murat kim ya? Kim bu?
Buyur kardeşim efendim.
Nereye atacak? Söyle onu vurayım ama.
Ya bak küfür ediyorsun ayıp ama yakışıyor mu hiç sana ya?
Alo sesim geliyor mu?
Evet adın ne adın? İsmin ne?
Sen misin uçağın sahibi?
Evet benim kardeşim. Pilot benim.
Tamam benim adım Godfather. Godfather. Godfather.
Godfather tamam. Gel Yasna'ya gel. Yasna'ya Yasna'ya.
Yasna'ya tamam. Sonradan da gelebilirim ama sen orada takıl.
Tamam kardeşim.
Gelmeyebilir biliyor musun? Ama ben seni bulacağım.
Tamam tamam sen beni bul kardeşim. Sen beni bulabilirsen bul. <laughs> Tepede bırakacağım. Bir tane daha bayarsan oynarız. Şurada salacağım. Burada. Bak bakıyor zabun. Bir headshot'a bakar. Tamam gel arabaya gel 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 gel. Oo. Sinirli. Saldım burada. Bakıyor kulübede. Gel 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 gel. Başka araba geliyor.
Ben olsam hayatta tutmam ya. Çok kötü pozisyon.
Neler oluyor oğlum burada? Oğlum çok iyiyiz lan. Bir şey söyleyeyim mi? Harbi diyorum çok iyiyiz ha. Ses var, ses var, ses var.
Böyle bir takım arkadaşım olmadı amına koyayım. Zabunmuş.
Çok güzel.
Bana duyuyor mu?
Canım yok canım. Godfather burada mı? Kardeşim bayağı söylemişti ama biz seni vurduk ya. Seni bulacağım vuracağım falan filan diyordu.
Selamun aleyküm kardeşler.
Ananı
Aleyküm selam.
Kardeş Allah'ın selamını anan ne lan? Komik misin oğlum? Komik misin?
Bak. Bak.
He ne bak ne bak. Bir dakika ne bak ne bak ne bak ne bak.
Ben bunun hiç ben oyundan çıktım diye linç yiyen adamım. Bunlar nasıl lobi konuşmaları ya?
Bir dakika ne bak.
Biz koç yiğitiz bak. Bak seni çok kötü yaparım çocuk. bak ben Koç yiğitim seni çok pis yaparım çocuk.
Ya bir dakika. Bir sus konuşma. Bir sus konuşma. Lafımı kesme. Oğlum siz geri zekalı mısınız?
Oğlum bak seni öldürürüm ha. Oğlum
lan geri zekalı mısın sen?
Ben onun sesini kapattım ha.
Oğlum seni öldürürüm ha.
Oğlum bittin bittin sen bekle.
Sen kimi bitiriyorsun oğlum sen? Hadi gel.
Lan kes.
Tip idine koydu.
Takip et beni Baran, takip et beni.
Dıstan.
Geri zekalı.
Duygusuz pezevenk.
Baran beni takip et.
400 metrede bootcamp.
Ben beni takip et. Geri zekalı.
Airdrop gibi düşersin adamın üstüne. Bu arada fight yok mu amına koyayım? Küfürleşmişler lobide, bunu videoya mı koydunuz? Bir her el turaç yapsın bunu videoya koyun.
Vurma vurma vurma.
Oğuzhan abi vurma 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 diyor.
Selamun aleyküm. Uçak sahipleri. Arabette teyyare. Arkadaşlar Türk var mı uçakta? Bir cevap alabilir miyim? Türk ekibini Prizon'a bekliyorum. Türk olup bak Türk olup da bak Türk olup da Prizon adın Azra ise kardeşim seni bekliyoruz. Azra ise Prizon'a bekliyoruz. Tamam.
Çok nobody ya.
Bitirmeyeceğim, bitirmeyeceğim.
Çok nobody işler. Fazla nobody.